Yeni bir görünüşe ve yepyeni bir tarife sahip olan Feastables'ları piyasaya sürdük. Tadı harika.
Çok güzel.
Bunu kutlamak için de bir grup insana reklamımızı çekmeleri için bir dolardan on bin dolara kadar para ödedim. Büyük bütçeler reklamcılıkta gerekli mi göreceğiz ve bu bir dolarlık reklamla başlıyoruz.
Tamam.
Evet, sadece aa, biri bunu oynatıyor.
<laughs> Bilgisayar monitörünü filme
Evet, bilgisayarını çekmiş.
Şaka yaptığı çok açık.
almış.
<laughs>
O da ne?
Ekran kaydı alsan daha kolay olmaz mı?
Burada muhtemelen bir dolar ödediğimiz için bizimle alay ediyor.
Evet, kimsenin bir dolar karşılığında düzgün iş yapacağını sanmıyorum.
Ama tabii televizyonda bundan bile kötüleri var ha. Ha, bitti.
Bu harikaydı.
Peki bunu Super Bowl reklamı olarak yayınlasam?
Olmaz.
Şimdilik paranın karşılığını aldık.
Berbattı.
O zaman elli dolarlık reklama geçelim.
Bu daha iyi olmalı.
Ama umarım paketi çizmez. Bu ne böyle?
En azından bu sefer telefonda kayıt yapmıyor.
Ha, ama müzik yok ki.
Onlardan ne bekliyorsun? elli dolar bu.
Ha, ben ama reklamın sesli olmasını istiyorsam çok mu tutar?
Güzelleşiyor.
Ama bu evet aniden bitti peki.
Resmi inceleyemedik değil mi?
Evet.
Tamam, yüz dolarlık reklamda ses vardır herhalde.
Oo.
Varmış.
Matthew, abur cubur yasak. Daha iyi beslenmemiz gerekiyor.
Evet, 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 evet.
Bunu kim yaptı?
Eğer beni takip edersen sana sağlıklı atıştırmalıklar göstereceğim.
Neler oluyor?
Hadi gel, bunları görüyor musun?
Bu beni çok rahatsız etti ve nedenini hiç bilmiyorum.
Evet. Acı çekiyorum.
Buna bayıldım.
Evet, şöyle yapalım.
Çok konuşuyorlar.
Bayıldım.
Söylediği hiçbir şey dinlemedim.
Abur cubur reyonunda ne yapıyorsun sen?
Abur cubur bakıyorum.
Sadede gelsene.
Şunlara bak. Deniz tuzlu. These nuts.
Bunlar yeni ürünler değil ki.
Ama reklamı çekmenizi yeni ürünler için istedik.
Özellikle buna bayılıyorum, evet.
Berbatsın.
Evet.
Çikolata artık böyle görünüyor. Çikolata artık böyle görünüyor.
Evet.
Evet, çok kötüydü.
Eminim on binlik reklam daha iyi olacak. beş yüzlük olanı görelim.
Evet. Hmm.
Hmm, Feastables. Canım da çok çekti. <laughs>
Aa, bu harika.
Oo.
Bayıldım.
Oo.
Güzel efekti.
Bunu sevdim. Oo, ele bak.
Ben hayatımda bu kadar güzel bir şey izlemedim.
Sen bunu bir seçme.
Gerçekten iyiydi. Düşünsenize TikTok'ta gezerken biri şey diyor. Feastables.
İşte o zaman...
Aa! Bu reklamı izledikten sonra da bu harika çikolatayı yemek istiyor musunuz?
Evet.
Oo, evet tabii.
Feastables çok lezizdir. Bir parça paylaşmak isterim.
Jingle'lara bayılırım.
Lafımı olur lütfen rica ederim.
Harika bir şey.
mister Beast benim için ziyafet hazırlamış.
Ve sen...
Ve sen...
Bunu nasıl bildim?
Ha, geliyor. Patlat hadi.
beş yüz dolara daha temiz bir arka plan beklerdim açıkçası. Üzgünüm ama bu ne şimdi?
<laughs> Evet, odasını temizleyip arka plandaki gömleği ütülemesi için bin, e, bin dolar verirdim.
Evet.
beş yüz dolara karede bir Funko Pop bile görmek istemezdim açıkçası.
Bekle, bu o efekt mi yoksa bu sadece üzerinde Feastable olan bir tabak mı?
İnan bunu ben de anlamadım.
Baksanıza, sırf bu bile beş yüz dolara değdi.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederiz.
MrBeast Feastables'a reklam çekmemizi istedi. Bütçe de beş yüz dolardı.
Onun yerine Feastables S'mores yaptık ve daha iyisi olamazdı. Ayrıca bunu yaptık.
Oo, bu gerçekten çok iyiymiş.
Bu izlediğimiz ilk gerçek reklam filmi oldu. Çikolata için sağ olun Feastables.
Rica ederiz.
Yani güzel açıları vardı ama reklam gibi değildi. Daha çok bana selam veriyordu. Bakalım yedi yüz elli dolarlık reklam nasıl olmuş?
Beast animesi.
Harika, müthiş olmuş.
Müthiş.
Huh.
Oo!
Oo.
Evet, inanılmaz.
Evet. Harika olmuş.
Bence ama ben...
Tamam, açıkçası, açıkçası biraz kısaydı.
Ama animasyonlar uzun zaman alıyor. Ne yapayım?
Doğru, evet, katılıyorum. Harikaydı. Çok kaliteliydi. Beni gerçekte olduğumdan müthiş gösteriyor ama yani biraz kısa kalıyor
Hmm.
Hmm, evet.
ki bu yedi yüz elli dolarlıktı. on bin dolarlık olan nasıl merak ediyorum.
Bu çok iyi. Evet.
Bu çok rahatsız edici değil mi? Bunu televizyonda yayınlayamayız.
Bu reklam sayılır.
Çikolata yiyen sıçanları görünce canım daha da çekti.
<laughs> Bu markamız için iyi görünür mü bilmiyorum ama komikmiş. <laughs> Evet, sırada bin dolarlık olan var.
Binlik saçıyoruz. Yakınlaştırdı. Oo.
Bu Tarek'in çok hoşuna giderdi. Derdi ki evet bunlar iyisi yok.
Aa.
Güzel.
Aa, bu çok tatlıydı.
Üzgünüm ama sırf çikolata yiyebilmek için birini öpmem.
Oo.
Oo, forma bile almışlar.
Oo!
Çaba var.
Evet. Aa, olamaz. Feastables'ı kalmadı.
Eğer Feastables arıyorsanız Walmart'a gidin.
Walmart'a.
iki bin dolar ürünü daha çok etiyle buduyla görmek istiyorum.
Bu çikolata et değil ama. Film seti hazırlamışlar bak.
Doğru, evet. Ha- harika görünüyor.
Bu şarkıyı sevdim.
Oo, reklam kendinin farkında. Burada reklam çekmekle ilgili bir reklam çekmişler.
Yani ürünü iyi gösteriyorlar. Evet, güzel bu. Beğendim.
Aa.
Aa, düştü. Çok komik. Hala devam ediyor.
O kadar para verdin.
Ha, iki bin dolar ödedim, evet. <laughs> Üzerine süt döktü çünkü.
Buna neden güldün? Oh. Güzel.
Oo, bitti demek.
Ben anlamadım.
Başım ağrıyor.
Sanki bu...
Sıradaki.
Elleri bayağı damarlıymış.
Damarlarının neden belirgin olduğu belli. Saatinin ne kadar sıkı olduğuna bakın.
<laughs>
Bu ne sıkı saat?
Kan dolaşımını keseceksin.
İnanmıyorum.
Tamam.
Tırnaklarını temizlemesi gerek. Üzgünüm.
Evet.
Ama yani bu otuz bine önce manikür yaptırmaya gidemez miydi?
Pekala, önce damarlar sonra tırnaklar. Bence tırnakların iyi. Yani...
Hey sıkı saat. Saygım sonsuz.
Ha şey bu, bunu iyi çekmişler
Güzelmiş.
Ve bu...
değil mi?
Ne? Umarım saatin düşer sıkı saat.
Şimdi de sırada beş bin dolarlık reklam var. Ya beş binden sonra on bin dolarlık reklam geliyor.
Beş.
Eee, gürültü komiktir.
Evet.
Dört yıl önce öyle düşünürdüm. <laughs> Oh!
Oo.
<laughs>
Çikolatayı başka bir şey sandım.
Hayır.
Feastables'ın mı o?
Hayır, değil tabii ki.
Yüzünün her yerine bulaşmış.
Feastables'larını yemiş olmam mümkün bile değil.
Bak ben bütün gün çiftlikte o Feastables'ların hayalini kuruyordum. Bu tarif tamamen yeni.
Öyle, tarife değindiğin için fazladan puan.
Neden böyle yapıyorsun?
Çita desenli altı için fazladan puan.
Hey millet, köpek dışkısı nerede?
Söylemiştim.
Oo, Feastables'ını şimdi yiyor.
Hmm, daha iyiymiş.
Ben sevmedim.
Buna bayıldım.
En sevdiğiniz çikolatayı bulun. Sütlü çikolata. Sütlü sütlü.
Sütlü sütlü.
Sütlü çıtı.
<laughs>
Feastables. Köpek dışkısından daha iyiler.
Dışkı kullanmaları olmadı.
Evet, ama daha da önemlisi aşağı yorum bırak.
Olmamış.
Walmart'tan çikolata alma isteği uyandırdı mı?
Bu hepsinden iyiydi.
Şimdi ikinci bir beş binlik reklamımız var. Herkese yeni çikolatalarımızdan gönderdik. Bununla birlikte benden çekim yapmamı istediklerinde de çekip gönderdim. Bu benden bir şey çekmemi isteyen ilk kişi. Bakalım ne yapmış.
Çok iyi yapmışlar.
Ha, köpek de var. Ben şimdiden sevdim.
Onlara söyle kötü düşüncelerim sokaklara dökülüyor.
Burada neler oluyor?
Bu dünyayı değiştirecek. <laughs>
Bir noktada Feastables çikolatasını da göreceğiz herhalde. Bilmiyorum. Belki de bu... Ha tamam çıktı. Sonunda ürünümüzü gördük.
Bunları teslim et ve onları gülümset.
Hey!
Oh, hayır.
Şimdi dayak yiyecek.
Çantada ne var? Neşeli ayaklar. Ha?
Bu lafı ölene dek kullanırım ben. <laughs>
Oo.
Bakın mister Beast'e dönüştükleri için iyi şeyler yapıyorlar.
Bu dünya asla mutlu olmayacak. <laughs>
Yani bu da
E, bu arkadaş film falan film falan mı çekiyor? Sonuçta ona reklam filmi demiştim.
Güzel çekmişler.
Dünyaya teslim edildi.
Sen çıktın.
Ben çıktım.
Evet, o Jimmy'ydi.
Bunu çekmemi istediler.
Yani senden sadece bir saniyelik bir kesit mi istediler?
Ve bunun için neredeyse hiç uğraşmadılar.
<laughs> Canavar gibi yiyin Feastables nokta com.
Çok uğraştıkları ortada.
Şimdi hepinizin beklediği an geldi.
Ben bekliyordum.
Bakalım on bin dolarlık reklam nasıl görünüyormuş.
Göreceğiz bakalım.
Cadılar Bayramı.
Tamam, evet, şeker topluyorlar.
Şeker mi şaka mı?
Hepsini mi aldı o?
Ondan çikolata hırsızı havası aldım.
Ha, ürün bu karede oldukça iyi görünüyor ama.
Olamaz, bir seksüel ışık var.
Bu çok iyi çekilmiş.
Adam korsan, yok artık. Daha fazla şeker mi çalacak yoksa?
Şeker mi şaka mı? Ben muz oldum.
Çikolataya doyamıyor değil mi?
Evet.
Dur izle, tekrar çalacağım.
Farklı bir kostüm giyecek.
Ha, biliyordum.
Şeker mi şaka mı?
Bu rahatsız edici derecede iğrençti. <laughs>
Bak sana şimdi gitme.
Şeker mi şaka mı?
Cadılar Bayramınız kutlu olsun.
Evet, lisemdeki çocuklar o kovboya çok benziyordu.
Bu o. Çikolatamı çalan adam şurada.
Hoşuma gitti. Bunu sevdim.
Feastables, dünyanın en iyi çikolatası.
Yani şey, ben... Ben, ben ama tabii çikolatayı hiç yönlendirme olmadan verdim.
Evet.
Bunlar satışa fayda sağlar mı bilmiyorum ama şey... Komiklerdi. Evet. Reklamlar sayesinde canınız Feastables çektiyse Walmart'a gidin ve sütlü çikolatalı barımızı, sütlü çıtır barımızı, bademli barımızı, fıstık ezmeli barımızı, bitter çikolatalı barımızı, bitter çikolatalı deniz tuzu barımızı, fıstık ezmeli çıtır barımızı deneyin. Yedisi de Walmart'ta. Bir deneyin ve beğendiniz mi söyleyin.
Hadi yoksa sizi sevmem.
Yumruklaşırız.
Her neyse videomuz bitti.
Hop.